Ah baba ah. Ah. Kahraman ödülün kıymetini bile bilmez. Ben alacaktım ki o ödülü görecektin Şükran. Ne biçim konuşturdum. Benim hitabetim müthiştir. Demin bir konuşma yaptım ki babama sorma. Yetti artık dedim. Bu nasıl bir adalettir dedim. Ben üvey evlat mıyım dedim. Öyle dondu kaldı.
Yaptın da ne oldu Yakup? Ödülü alıp havasını basan yine kahraman oldu. Ya şu elbiseye bu kadar para verdim. Bir giyip salına salına dolaşamadım, ona yanarım.
Üzülme be Şükran. Erimeyecek ya elbise. Nasıl olsa giyersin. Sen kocana güven. Babam çok etkilendi yaptığım konuşmadan. Bundan sonra bir ödül olsa herkesten önce bizi gönderir. Sen merak etme. Hakkımı artık yedirmem.
Ha, yenilecek hakkın kaldıysa yedirmezsin Yakup. Delirtecek bu adam beni.
Sen öyle san. Bundan sonra babamın en kıymetlisi benim. Ben babamı çok iyi tanırım Şükran. Belli etmedi ama yüreği parçalandı. Yüreği.
Kahve getirdim sana Ziya Bey. Sıkıntını alır biraz, toparlar seni.
Son günlerde yüreğim öyle bir parçalandı ki kahve falan toparlayamaz beni Kıymet Hanım. İşittin değil mi Yakup'un dediklerini?
İşitmez olaydım. Ben bu sırrı saklamayı beceremedim galiba Ziya Bey. On günlüktü Yakup'u ellerime verdiğinde. Sana adımız lekelenmesin diye kabul ediyorum bu çocuğu demiştim ya. Doğru dememişim. Onun o minnacık yüzünü, o gülücüklerini görünce yüreğim ısındı Ziya Bey. Kıymet dedim. Dağ olacaksın. Taş olacaksın. Susacaksın. O evlat seni nasıl anası bilecekse sen de onu evladın bileceksin dedim.
Beceremedim, değil mi?
Senin ne suçun var Kıymet Hanım? Asıl suç bende. Ama tasalanma sen. Biz yine ikimiz sırt sırta verir, ailemizin dirliğini sağlarız. Lakin sen sırtını sırtımdan çekersen ve düşersem beni hiç kimse kaldıramaz kıymetlim.
Doğru mu söylüyorsun Ziya Bey? Toparlar mıyız ailemizi gene?
Toparlarız evelallah. Bunca yıl nasıl toparladıysak yine toparlarız. Sen gönlünü ferah tut.